Selamlar gençler, ben Sercan Hocanız. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle altıncı sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılı videosunu yapacağız. birinci yazılılarda gördüğüm kadarıyla birçoğunuzda çok benzer veya hatta aynı sorular çıkmış. Bu beni çok mutlu etti ve birçoğunuz çok yüksek almış. Umarım bu yazılıda da yine aynı şekilde olur. Umarım benzer aynı sorular bu yazılınızda da çıkar. Böylelikle çok başarılı bir dönemi halletmiş, ilk yarıyı da bu şekilde kapatmış olursunuz. E bu yazılının sizler için başarılı olması için gençler elbette videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Hemen pes edip gitmeyin. Çünkü bu videoda hem yazılıyı hem dinlemeyi hem de konuşmayı üçünü de bir arada vereceğim size. O yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin. İzlerken de bana destek olmak için ne yapıyorsunuz? Hemen videoya like atıp kanalıma abone oluyorsunuz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca Ayrıca biliyorsunuz bu yazılıda ağırlıklı olarak üç ve dördüncü üniteler çıkacak gençler ve ben bu ünitelerin konu anlatımını da kanalımda yaptım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar amaçlı sizlere çok faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma girin, videolar kısmında altıncı sınıf üçüncü ve altıncı sınıf dördüncü ünite konu anlatımlarına mutlaka bakın gençler. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet, altıncı sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılınız gençler. Önce yazılıyı vereceğim. Daha sonra dinleme, sonra da konuşmayı vereceğim size. O yüzden mutlaka ama mutlaka videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Birinci sorumuzla başlayalım. Read the information about the cities. Make sentences to compare the cities using the given words. Burada bakın şehirler var gençler. Bu şehirlerdeki bilgilere bakın ve bu şehirleri birbirleriyle karşılaştırın diyor. İzmir, Londra ve Roma varmış gençler. Buradaki kelimeler bizim için önemli. Population nüfus demek, yani ne kadar bir nüfusu var. Weather hava durumu. Area ne kadar alana sahipler. House rents de ev kiralarıymış gençler. Bunların hepsi bilgisi de zaten verilmiş. Biz ne yapacağız? Burada karşılaştırma yapacağız. Şehirlerin ismi cümle başında verilmiş ve parantez içinde de hangi sıfatı kullanacağınız verilmiş. Yani burada komparatifleri kullanacaksınız. Komparatifleri nasıl yapacağınızı biliyorsunuz değil mi? Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Komparatiflerde eğer sıfatımız tek heceli ise sonuna er takısı, iki ya da ikiden fazla heceli ise de önüne more takısı getirerek ne yapıyorduk? Biz karşılaştırma yapıyorduk. Şimdi gelin sizinle beraber yapalım. Birinci sorumuz İzmir demiş ve big var bakın. Big neydi? Büyük demekti. Büyükmüş. Şimdi büyük diyorsa ben nereye bakacağım? Tabii ki area'ya bakacağım değil mi? Yani alana bakacağım, kaç kilometre kare. İzmir on üç bin iki yüz yetmiş birmiş. Hangisinden daha büyük arkadaşlar? Bakın hem Londra'dan hem de Roma'dan daha büyük. İster bu şehirlerden birisiyle karşılaştırın, isterseniz de ikisini de yazabilirsiniz. Nasıl yazıyoruz? İzmir is diyoruz. Bakın is'i mutlaka yazın gençler bu öznelerden sonra. İzmir is bigger than, bakın big fiili de sessiz, sesli ve sessizle bittiği için sondaki harfi iki kere yazıyoruz. Bigger diyoruz. Daha sonra şu than'i de yazmayı unutmayın lütfen. Sıfattan sonra mutlaka than'i yazıyorsunuz. Than Londra and Rome. İkisini de yazabilirsiniz burada ya da İzmir is bigger than Londra ya da İzmir is bigger than Roma diye de sadece bir şehri de yazabilirsiniz veya ikisini de yazabilirsiniz. İkincisi Londra'ymış gençler ve ne varmış? Cheap varmış. Cheap neydi? Ucuz demekti. Ucuz diyorsa biz ne yapacağız? Ev kiralarına bakacağız. Londra'daki evler sekiz bin ile yirmi iki bin lira arasındaymış. Hangisinden daha ucuz bakın? İzmir'den daha ucuz değil mi? Çünkü Roma Londra'dan daha pahalı. O zaman biz ne diyeceğiz? Londra İzmir'den daha ucuzdur diyeceğiz. Yazalım birlikte. Londra is cheaper. Bakın cheap de yine tek heceli olduğu için sonuna er takısı getiriyorum ve daha sonra than'i yazmayı unutmuyorum. Cheaper than İzmir diyorum gençler ve böylelikle ikinci soruyu da halletmiş oluyorum. üçe geldik. Roma var gençler ve sıfatımız neymiş? Small. Küçükmüş. Big neydi? Büyük. Small onun karşıtıydı. Küçük demekti. Yine ben burada da neye bakacağım? Area'ya bakmam gerekecek. Roma nereden küçük arkadaşlar? Bakın Roma yüz otuz dokuz kilometre kareymiş. Hem İzmir'den hem de Londra'dan daha küçük. O zaman ne diyoruz? Roma is smaller than İzmir and Londra diye yazıyorum ve böylelikle bunu da halletmiş oluyorum gençler. Dörde geldiğimizde Londra var bu sefer de ve cold var gençler. Cold neydi? Soğuk demekti. Soğuk diyorsa neye bakacağız? Hava durumuna bakacağız. E, bakıyorum hemen Londra eksi beşmiş ve yirmi yedi dereceymiş yazları da. Kışın eksi beş, yazın yirmi yediymiş. Hangisinden daha soğuk? Bakın hem İzmir'den hem de Roma'dan daha soğuk. O halde ne diyeceğiz? Colder than Londra and Roma diye yazıyoruz. Beşincisinde de yine İzmir var ve crowded var gençler. Crowded neydi? Kalabalıktı. Crowded varsa bu sefer ben neye bakıyorum? Population yani nüfusa bakıyorum. iki buçuk milyon nüfusu varmış İzmir'in. Londra'nın yedi nokta üç, Roma'nın ise bir nokta ikiymiş. İzmir nereden daha kalabalık bakın? Roma'dan daha kalabalık. Londra olmaz çünkü Londra İzmir'den daha kalabalık gençler. O halde nasıl yazıyoruz? İzmir is more crowded. Bakın crowded sıfatı iki hecelidir. O yüzden önüne more getiriyorum. Er takısını getirmiyorum. Than nereden gençler? Roma diye yazıyorum ve böylelikle birinci sorumu halledip tam puanımızı cebime fişekliyorum. İkinci sorumuzda burada bir parça var. Parçayı okuyacaksınız ve aktiviteler var, bakın fotoğraflar. Bu aktiviteleri kimler yapıyorsa isimlerini boşluklara altlarına yazacaksınız. Hemen gelin birlikte okuyalım. Hello, I'm Simon. Ben Simon demiş. Bakın konuşan kişi Simon'mış. My family and I are doing some activities at the moment. Ben ve ailem şu anda bazı aktiviteler yapıyoruz. What are we doing now? Peki şimdi ne yapıyoruz? Well, my sister Selen and I are flying kites at the moment.
Kız kardeşim Selen ve ben şu anda uçurtma uçuruyoruz diyor. Uçurtma uçurma bakın nerede? dörtte varmış. Bunu kimler yapıyormuş? Kız kardeşim ve ben diyor. Yani Selen ve Simon olması gerekiyor gençler. O yüzden dörde ne diyorum? Selen and Simon diye söylüyorum gençler. Devamında my mother Tina is watering the flowers. Annem Tina çiçekleri suluyor diyor. Çiçekleri sulamak bakın beşinci fotoğrafta ve bunu kim yapıyormuş? Annesi Tina yapıyormuş gençler. O halde beşin altına da ben Tina'yı yazıyorum. Devamında my sister Andy is riding a bike. Kız kardeşim Andy bisiklete biniyormuş. O da nerede bakın ikinci fotoğrafta. İkinci fotoğraf kim olacakmış? Andy olması gerekiyormuş. İkiye de o zaman Andy'yi yazıyoruz. Devamında my father Thomas is taking a nap. Babam Thomas uyukluyor diyor. Nerede var bakın bu da birinci fotoğrafta var. Birin altına o halde Thomas diye yazıyoruz. Ve devamında da ne diyor? My brother Dennis is feeding the dog. Erkek kardeşim Dennis de köpeği besliyormuş. O da bakın üçüncüde. O halde üçün altına da Dennis diye yazıyorum gençler ve böylelikle hepsini doldurmuş oluyorum. Bence gayet kolay bir soru. Yani şurada söylenen aktiviteleri biliyorsanız resimlerle çok rahat bir şekilde eşleştirebilirsiniz. Bu tarz bir sorunun mutlaka gelecektir gençler. Belki fotoğraflar farklı olur ama illaki bu soru gelecektir. O yüzden lütfen bu tarz soruları yapabildiğinizden emin olun. Geldik üçüncü sorumuza. Hava durumlarıyla alakalı bir soru gençler. Yine bir parçamız var. Parçayı okuyup soruları cevaplayacağız. Welcome to Weather Forecast. Hava durumuna hoş geldiniz. In Ankara it's very windy and cold demiş. Ankara'da hava çok rüzgarlı ve soğuk. There is a chance of rain too. Yağmur yağma şansı da var diyor. The temperature is around ten centigrade degrees. Sıcaklık on derece civarında. In Istanbul, İstanbul'da it's rainy all day today. İstanbul'da hava bütün gün yağışlı. There may be a storm in the afternoon. Belki öğleden sonra fırtına olabilir. Temperature is a bit higher at around thirteen centigrade degrees. Sıcaklık biraz yüksek, on üç derece civarında. In İzmir, İzmir'de it's sunny but windy. Hava güneşli ama rüzgarlı. The temperature is sixteen centigrade degrees. Sıcaklık on altı dereceymiş. Adana is sunny and hot today. Adana bugün güneşli ve sıcak. The temperature is twenty-five centigrade degrees. Sıcaklık yirmi beş dereceymiş. Buna göre sorularımız ne? What is the weather like in Ankara? Ankara'da hava nasıl? Ankara'da hava nasıl gençler? Bakın şurada söylüyordu değil mi? It's very windy and cold diyordu. O halde hemen buna cevap olarak it's very windy and cold diye yazıyoruz. Aynı cümleyi buraya yazıyorsunuz gençler. İkinci sorumuz What is the temperature in Istanbul? İstanbul'da kaç derece hava diyor. Dereceyi soruyor bakın. Hemen burada İstanbul'u bulduk. İstanbul'da kaç dereceydi gençler? Bakın şurada söylüyordu. Temperature is a bit higher. Sıcaklık biraz daha yüksek, at around thirteen centigrade degrees diyordu. O halde ne yazacağız? It's Around thirteen centigrade degrees diye yazmamız yeterli olacaktır gençler. Üçüncü sorumuz, what is the weather like in İzmir? İzmir'de hava nasıl diyor gençler. Bakın bu sefer ne yapıyorum? İzmir'i buluyorum burada. Ne diyordu? It's sunny but windy. Güneşli ama rüzgarlı diyordu. Yine bunu aynı şekilde alıp buraya yazıyoruz. It's sunny but windy diye yazıyorsunuz ve böylelikle bunu da halletmiş oluyoruz. Dördüncü sorumuz, what is the temperature in Adana? Adana'da sıcaklık nasıl, nedir diyor arkadaşlar. Bu sefer Adana'yı bulduk. It's sunny and hot today. Güneşli ve sıcaktı. The temperature is twenty-five centigrade degrees diyordu. yirmi beş dereceymiş. Buna da yine it's twenty-five centigrade degrees diye yazıyorsunuz gençler ve böylelikle üçüncü sorumuzu da çok rahat bir şekilde halletmiş oluyorsunuz. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Read the text and answer the question. Yine parçayı okuyup soruları cevaplayacağız. Parçada ne diyor? Hi, my name is Rüya. Adım Rüya. I live in Karaman. Karaman'da yaşıyorum. It's generally cold and snowy here in winter. Kışları burası genelde soğuk ve karlıdır. I feel moody on snowy days. Karlı günlerde karamsar hissediyorum, moody hissediyorum. I dislike cold weather. Soğuk havaları sevmiyorum. My favorite season is summer in Karaman. Karaman'da benim favori sezonum yazdır. The weather is sunny and hot in summer. Hava yazları güneşli ve sıcaktır. I go to the swimming pool with my family and swim. Ailemle birlikte yüzme havuzuna giderim ve yüzerim diyor. I also like spring. Ben aynı zamanda baharı da severim. It's warm and I feel happy. Hava sıcak ve ben mutlu hissederim. I play basketball in the school garden with my friends. Arkadaşlarımla okul bahçesinde basketbol oynarım. Today it's rainy in Karaman. Hava bugün Karaman'da yağışlı. I feel moody on rainy days. Yağmurlu günlerde moody hissederim. Karamsar hissederim. I am playing chess with my sister at home now. Şu anda evde kız kardeşimle satranç oynuyorum demiş gençler. Buna göre soruları cevaplayacağız. Birinci sorumuz, what is Rüya's favorite season? Rüya'nın favori sezonu, favori mevsimi yani nedir diyor gençler. Neydi bakın onu şurada söylüyordu. My favorite season is summer in Karaman diyordu. Yazmış arkadaşlar. Burada her favorite season is summer diye yazabilirsiniz gençler. Veya direkt it's summer diye kısa bir şekilde de yazabilirsiniz. İkisi de uygundur. Yani hangisi sizin kolayınıza geliyorsa onu yazın. İkinci sorumuz, does Rüya like cold weather? Rüya soğuk havayı seviyor mu diyorsun gençler. Bakın does ile sormuş. Unutmayın, sorumuz do ya da does'la soruluyorsa ya da am is are'la soruyor, soruluyorsa biz yes ya da no diye kısa bir şekilde cevap verebiliyorduk. Rüya soğuk havayı seviyor mu diyor. Onu da bakın şurada söylüyordu. I dislike cold weather. Soğuk havayı sevmiyorum diyordu. O halde bu soruya ne diyeceğiz? No, She doesn't diye cevap vermemiz gerekecek gençler. Kısa bir şekilde böyle cevap verebilirsiniz. Üçüncü sorumuz How does Rüya feel on rainy days? Yağmurlu günlerde Rüya nasıl hissediyor diyor arkadaşlar. Bakın onu şu cümlede söylüyordu. I feel moody on rainy days diyordu. Şimdi burada Rüya kendisi konuştuğu için I feel moody diyor. Ben karamsar hissediyorum diyor ama burada bize Rüya'yı sor- sorduğu için biz ne diyeceğiz? She feels moody on rainy days diye yazacağız gençler. Rainy days'i yazmasanız da olur. Yani sadece şurada she feels moody diye yazmanız da yeterli olur aslında. Dördüncü sorumuz How is the weather in winter? Kışları hava nasıl diyor gençler. Onu da bakın yine ilk cümlede söylüyordu. It's generally cold and snowy here in winter diyordu. Soğuk ve kar yağışlıdır diyordu kışları. Buradaki cümlenin aynısını yazabilirsiniz. Şurada generally yazmanıza da gerek yok. It's cold and snowy diye yazabilirsiniz ya da it's generally cold and snowy diye kısa bir şekilde de yazabilirsiniz. Beşinci sorumuzda da what does Rüya do on sunny days? Güneşli günlerde Rüya ne yapıyor gençler? Ne yapıyordu? Bakın onu şurada the weather is sunny and hot in summer. Yazları hava güneşli ve sıcaktı ve biz ne yaparız diyordu. Ailemle birlikte yüzme havuzuna gider ve yüzeriz. Yukarıda yine I go to demiş ama biz burada she goes diyoruz. He, she, it'te unutmayın S takısı gelirdi. She goes to the swimming pool with her family. Ailesiyle gidiyordu değil mi? And swim. Swims. Bu kadar. Bunu da yaptık ve böylelikle dördüncü sorumuzu da halletmiş olduk gençler. Beşinci sorumuza geldik. Ne diyor beşte de? Read the text again. Parçayı tekrar okuyun and fill in the blanks ve boşlukları doldurun demiş gençler. Yani şu yukarıdaki parçayı biz ne yapacağız? Tekrar bakacağız ve buna göre de burada boşlukları dolduracağız. Hemen gelin birlikte bakalım. Birinci sorumuz in summer it is blah blah and blah blah demiş. Yazları hava nokta nokta ve nokta noktadır. Nasıldı gençler yazları? Bakın şurada söylüyordu. The weather is sunny and hot in summer diyordu. Yani biz ne yapacağız boşluklara? Sunny ve hot yazacağız. O halde birinci boşluğa sunny yazalım. İkinci boşluğumuza da hot diye yazdık. İkinci sorumuzda Rüya lives in blah blah. Rüya nokta noktada yaşıyor. Nerede yaşıyordu gençler? Karaman'da yaşıyordu değil mi? Burada yaşadığı ili yazacaksınız. Karaman diyorsunuz. Rüya feels blah blah on warm days. Serin sıcak günlerde Rüya nokta nokta hissediyor diyor. Bakın onu da şurada. It's warm and I feel happy. Hava sıcak, serin ve ben mutlu hissediyorum. Mutlu hissediyormuş. O yüzden üçe ne diyoruz? Happy diye söylüyoruz gençler. Dördüncüsünde de the weather is blah blah and blah blah in winter. Kışlar hava nokta nokta ve nokta noktadır diyor. Onu da bakın yine şurada söylüyordu. Cold and snowy diyordu. Yine burada birinci boşluğa cold yazabiliriz. İkinci boşluğumuza da snowy diye yazıyoruz gençler ve beşinci sorumuzu da böylelikle halletmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi sorular bence gayet kolay. Sınavda çok benzer sorular çıkacaktır mutlaka. Eminim sizler de rahatlıkla yapacaksınızdır. Yazılı kısmını hallettik gençler. Şimdi geliyoruz dinleme kısmına. Dinleme kısmında yine yüz puanlık farklı bir sınav yapacak öğretmenleriniz size. Bu yüz puanda genelde iki tane soru olur gençler. Birinci sorunuz mutlaka şöyle boşluk doldurma olur. Birinci soruda boşluk doldurma yaparsınız. İkinci soruda da parçayı tekrar dinleyip yine bu parçayla alakalı sorular çözersiniz. Burada size ipucum gençler. Öncelikle birincisinde şu boşlukları mutlaka doldurun. Eğer ikinci soruda parçayı tekrar dinleyin ve soruları cevaplayın diyorsa bu sefer siz boşlukları doldurduktan sonra artık dinleyerek anlamasanız bile yukarı gelip bu metni okuyarak da ne yapabilirsiniz? Bir sonraki soruyu çözebilirsiniz. O yüzden mutlaka şurada boşlukları doldurmaya çalışın. Umarım aynı dinleme metni gelir. Umarım aynı sorular gelir ve hiç yorulmadan bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer aynısı gelirse gençler, Mary ve Charles konuşuyor ve burada birinci boşluğumuz cloudy olması gerekiyor. İkinci boşluğumuz weather, üçüncü boşluğumuz windy, dördüncü boşluğumuz snowy, beşinci boşluğumuzun da hot olması gerekiyor. Dediğim gibi umarım aynısı çıkar ve sizler böyle tak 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 hemen hepsini yapabilirsiniz. İkinci sorumuzda ise parçayı tekrar dinleyin ve burada gençler bakın boşluklar var ve boşlukları doldurun. beş tane boşluğumuz var, bunları dolduracaksınız. Yukarıdaki parçayı okursanız eğer işte Mary ve Charles şehirlerden konuşuyorlar. İşte Londra'dan, Birmingham, Birmingham'dan, Moskova'dan ve Sahara çölünden bahsediyorlar. Bir weather conditions var, hava durumu. Bir de emotions, duygular var. Burada boşlukları dolduracaksınız. Burada beş boşluk da olabilir, on boşluk da olabilir. Öğretmeninize kalmış ama büyük ihtimalle beş tane verirler. Onunla sizi zorlamazlar diye düşünüyorum. Şimdi burada birinci boşluğumuzda Mary and Charlestown emotions demiş. Ne hissediyor? Burada sleepy olması gerekiyor. Yukarıda metni okursanız zaten bunu göreceksiniz. İkinci boşluğumuz cold olması gerekiyor. Üçüncüsü yani Birmingham'da stormy olması gerekiyor. Dördüncüsü moody. Beşincisi de hot olması gerekiyor gençler. Umarım gerçekten aynı soru çıkar ve hiç zorlanmadan bu soruları halledebilirsiniz. Ve geldik son bölümümüz konuşma yani speaking kısmına gençler. Speaking'de nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle onu cevaplayın lütfen, yorumlara yazın. Yani siz zorlanıyor musunuz, zorlanmıyor musunuz? Speaking size kolay mı geliyor, zor mu geliyor? Önce bundan bir bahsedin, merak ediyorum. Umarım hepiniz için speaking kolay bir şekilde geçiyordur. Peki speaking'de nasıl oluyor? Öğretmenleriniz zaten büyük ihtimalle size önceden konuları verecektir ve sizler bu konulara hazırlanacaksınızdır gençler. Konularımız ne olabilir? Kesinlikle karşılaştırmalar olur gençler. Yani iki tane şehri seçin Türkiye'de ve bunları karşılaştırın diyebilir. İşte büyük mü, küçük mü, ucuz mu, pahalı mı, huzurlu mu, bunları söyleyebilir. Burada ne yapacaksınız? Bakın örnekte de ben yazdım. I think Antalya is more beautiful than Karaman.
Bence Antalya Karaman'dan daha güzeldir. İstanbul is bigger than Ankara. İstanbul Ankara'dan daha büyüktür. Ankara is more crowded than Muğla. Ankara Muğla'dan daha kalabalıktır diye cümleler kuracaksınız. Yani burada elbette öğretmeniniz belki size söyler. İşte ya şu iki şehri şu şundan daha büyüktür, daha küçüktür, işte daha ucuzdur, daha kalabalıktır diye karşılaştır der. Siz de onun İngilizcesini karşılaştırırsınız. Unutmayın, er takısı getiriyorsunuz. Tek hecelilerde iki ya da ikiden fazlaysa da önüne more takısı getiriyorsunuz ve sıfatın hemen arkasına than yazmayı da unutmuyorsunuz. İkinci sorumuz da gençler büyük ihtimalle talk about the weather and your emotions by answering the question. Bu sorulara da cevap olacak şekilde işte hava durumundan ve senin o havalarda nasıl hissettiklerinden bahset diye sorabilir öğretmenleriniz. Burada işte memleketin nere? Örnek veriyorum, ben şimdi Karaman'dayım. Karaman'dan örnek vereyim. Karaman'da hava nasıl? Şöyle baktım. Ha, it's sunny but a little bit windy today in Karaman diye söyledim. Sonra da nasıl hissediyorsun? Ha, it is sunny and I feel happy. Mutlu hissediyorum güneşli olduğu için diye söyledim. What is the temperature? Sıcaklık ne diyor? İşte baktın sıcaklık örneğin on derece. It is ten centigrade degrees diye dereceyi söyledin. How do you feel in rainy day, in stormy or in sunny weathers diye sormuş mesela. İşte yağmurlu günlerde, fırtınalı günlerde, güneşli günlerde nasıl hissedersin? Örneğin I feel moody in rainy days, I feel happy in sunny days, I feel scared in stormy days diye söyleyebilirsiniz. Do you like rainy days? Yağmurlu günleri sever misin? No, I don't like rainy days because I feel moody. Çünkü karamsar hissediyorum kendimi, sevmiyorum o yüzden diyebilirsin. Ya da yes, I like rainy days because I like getting wet in rainy days. Yağmurlu günlerde ıslanmayı seviyorum diyebilirsiniz. What can you do on snowy days? Karlı günlerde ne yapabilirsiniz? Ne diyebilirsiniz burada? I can build a snowman. Kardan adam yapabilirim. Değil mi? İşte I can go and ski. Gidip kayabilirim diye söyleyebilirsiniz. What is your favorite season and why? Favori mevsimin ne ve neden? Ne diyebilirsiniz burada da? İşte my favorite season is summer because in summers the weather is always sunny and hot and I like sunny weathers diye söyleyebilirsiniz gençler. Ve böylelikle yine konuşmadan da rahatlıkla yüz puanınızı alacaksınızdır. Evet gençler, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Umarım bütün soruları beğenmiş ve benimle beraber sizler de çözebilmişsinizdir. Sevdiniz mi soruları? Sizce benzer sorular çıkar mı çıkmaz mı? Lütfen yorumlara yazın gençler. E bunların dışında herhangi bir sorunuz, bir isteğiniz varsa elbette yine yorumlara yazabilirsiniz. Gözüm her zaman yorumlarınızda olacak. Buraya kadar izlediğiniz, faydalandıysanız lütfen ama lütfen bakın hiçbir şey yok size. Like atmayı unutmayın. Sizler like atınca bu video daha ön sıralara çıkacaktır. Birçok kişi bundan faydalanacaktır. Ayrıca abone olmadan da geçmeyin lütfen. Daha biz buradayız. Sizler de altıncı sınıfsınız. on ikiye kadar konu anlatım ve yazılı videolarım hep sizlerle olacak. O yüzden lütfen videoları kaçırmamak için kanala abone olun gençler. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Umarım güzel bir sınav sezonunu yine atlatırsınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.